Hülya Avşar'la kız kardeşi güneşin tadını nasıl çıkardı? Gökçe Bahadır'ın neden şaşkınlıktan ağzı açık kaldı? Ekrana küstüğü iddiasına Deniz Çakır ne yanıt verdi? Nur Fettahoğlu kiminle aşk yaşıyor? İşte magazinin başkenti Etiler Nişantaşı hattında yaşananlar.
Kimi acemi balık gibi yakalandı böyle. Kimileri de kafa nereye biz oraya diye dolandı durdu Etiler Cihangir Bebek hattında. Kimi çakır gözlerini süze süze Beyoğlu'nda gezdi kafe kafe.
İyi gidiyor ya, bir açıklama değil işte, evlilik güzel güzel gidiyor.
Kimi de kış güneşinde abla kız güneşlendi böyle. En sondan başlayalım. Hülya Avşar. Anlatmaya gerek yok. Türkiye'nin hala en güzel kadınlarından. Güzellik bu ailede genetik. Mesela kız kardeşi küçük Avşar kızı Helin. Abla kız aynı dünyanın iki farklı insanı. Hülya Avşar hep manşetlerde. Kız kardeşi Helin ise şu sıralar kendi halinde. Pek görünmüyordu magazinlerde. Hafta içi abla kız bir kafede buluştu. Kış güneşinin keyfini çıkardı. Hararetli hararetli Hülya Avşar kız kardeşine bir şeyler anlatıyor. Kuvvetle muhtemel akıl dağıtıyor. Kameraları görünce de el sallıyor. Çakır gözlü güzel Deniz Çakır. Üzerinde çiçekli böcekli günlük ama bir o kadar da şık ve havalı bir mini elbise var. Yakın zamanda evlendi. Dizilerden bir süreliğine el etek çekti, evinin kadını oldu. Bu durumdan da pek mutlu.
Evlilik güzel güzel gidiyor, kötü olacak bir şey yok.
Her şey yolunda. Çok sağ olun.
Ekranlarda ne zaman olacağınız?
Vallahi içime sinen bir şey olduğunda olacağım. Ben de özledim ama okuyorum.
Nur Fettahoğlu, o da bir telaş içinde.
Pantolonumun paçasını yaptırmaya geldim. <laughs> Çok alemsiniz ya.
Nasılsınız?
Nereden yakaladınız? İyiyim, siz nasılsınız?
Pantolon paçasının acelesi yok. Sen bize şu devlet sırrı gibi sakladığın son aşkını açıkla.
14 Şubat'ı sorsam nasıl geçti sizin için?
Ya.
Ama yok mu?
Bir süredir gizli bir aşk yaşadığını işitiyorduk. Geçen haftada böyle bir itirafını ekrana getirmiştik.
Peki kalbiniz boş mu öyle sorayım.
Kalbim dolu.
Kalbiniz dolu. Bizim kızım mı derdiniz?
Kolay gelsin.
O gün baklayı ağzından çıkarıp çıkarmama konusundaki kararsızlığını haber yapmıştık. Biraz alınmış buna.
Ne? Bomba aşk bilmem nesi. Bomba bir şey yok.
İçin ders.
Gerçekten konuşmak istemiyorum.
Bizim Umut Ünver bir kez daha üstüne üstüne gidiyor Nur Fettahoğlu'nun. Güzel oyuncu baktı kaçacak yer yok. Mevzuyu yine pantolon paçasına getiriyor.
Pantolonumun paçasını yaptırmaya gel.
Ama biri var. Onu söyledik. Her şey yolunda. Mutlusunuz.
Etiler Nişantaşı attı, bu hafta yine metrobüs durağı gibi kalabalık. İşte Gökçe Bahadır ve eşi Emir Ersoy.
Yeni taşınıyorsunuz galiba anladığım kadarıyla.
Yok, bir yere taşınmıyoruz.
Bir yastık falan görünce böyle.
Evet, yastık getirdik eve de.
Elleri kolları dolu, araba bagajı dolu. Bir yerden bir yere bir şeyler taşıyorlar ama ne?
Böyle fotoğraf vermek istemem o yüzden.
Ha çok pardon.
Yani
Geçelim şimdi bir
Ne?
aynen.
tadımızla şey.
Heh.
Şimdi ufak bir şey oldu.
Ha geçmiş olsun.
Görüşürüz.
Nazar boncuğu olsun.
Nazar boncuğu aynen.
Aynen öyle, aynen öyle.
Meraklıyız biz. Nedir o paketler soruları sonrasında beyefendi daha fazla dayanamıyor.
Misafirlikteyiz burada.
Ha öyle mi? Yok yastığı yorganı <laughs> görünce yastık yok.
Onlara yastık yorganımızla geldik.
Ve sırada kafa nereye, o oraya giden bir güzel var. Sıla. Aa, çıkmazdı gündüz gündüz pek ortalara.
Merhabalar Sıla Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz biz de. Hiç böyle görmezdik sizi yürürken.
Evet öyle oldu. Ben de görmüyordum kendimi böyle yürürken.
Sıla telaşlı. Sıla o gün pek telaşlı. Sorular bir kulağından giriyor, öbüründen çıkıyor.
Spesifik hiçbir şey söyleyemem gerçekten. Her şey olabilir. O an yaşadığınız bir şey. Birinin başına gelmiş bir şey. Her şey olabilir.
Hep güzellerden gittik, bir yakışıklı molası verelim. Tolgahan Sayışman Etiler'de bir yemek çıkışında yeni hayatını anlatıyor.
Hayatımda çok ciddi de bir, hani insanların bilmediği, benim de çok yoğun olduğum bir ticaret hayatım da var benim aslında. Onun detaylarını da çok böyle mikrofonlara vermek istemiyorum. O da olunca işin içerisinde hani soru şundan dolayı geliyor, biliyorum işte televizyonda niye yoksun diye. Şimdi oralara çok fazla vakit harcayınca televizyona bir iş yapma şansımız kalmıyor.
Oyunculuğa ara verip kamera arkasına, patronluğa geçti. Yani yapımcılık yapıyor. Peki hangisi daha yorucu?
İkisinin de ayrı Yoruculuğu var.
Umut.
Oyunculuk tabii fiziken yoruyor. Sürekli gece gündüz settesiniz. Diğerinde en azından nispeten daha kendime vakit ayırabildiğim alanlar oluyor. Onun da ayrı stresi var ama.
Bu arada Almeda Abazi ile mutlu bir evlilikleri var. 15 gün önce eşiyle birlikte tek bir taş atıp 3 kuş birden vurmuşlar.
Almeda Hanım'ın doğum günüydü.
2 hafta önce.
2 hafta önce.
Romantik
bir tatil falan olacak mı? Bir sürpriz yaptınız mı?
Yapmak zorundayım.
<laughs> Yoksa sıkıntı oluyor.
Yok sıkıntı olmaz ya gerçekten. Gönlü zengin bir insan ama benim içimden geldiği için. Çocuklarımın annesi. Aynı zamanda hem doğum günü hem benim evlilik yıl dönümüm hem sevgililer günü aynı gün olunca senenin sonuna baktığında daha masraflı oluyor aslında. <laughs>
Doğum için gün sayan bir güzeller güzeli var sırada. Azra Akın, Türkiye'nin değil, dünyanın en güzel kadını seçilmişti. Tacı hala evinde duruyor. Bu görüntülerin üzerinden tam 22 sene geçti. Ama Azra Akın güzelliğinden hiçbir şey kaybetmedi. Üstelik hamilelik güzelliğine güzellik kattı.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Galiba.
Evet, birazcık geciktik. O yüzden kusura bakmayın, çok kısa konuşacağız.
Oğlu Demir yanında kucağına almak için gün saydığı çocuğu karnında. Azra Akın'ın heyecanı dorukta.
Evet, az kaldı, aynen.
Azra Akın ikinci çocuğunun cinsiyetini öğrenmemiş. Doğumda sürpriz olacak.
Cinsiyeti hala bilmiyoruz tabii.
No, hayır, bilmiyoruz.
Ve sırada bir güzel var. Dilan Çiçek Deniz. Biz onu dobra, özü sözü bir olarak bilirdik, yanılttı bizi. Bekleyin geliyorum dedi.
2 dakika, söz veriyorum. Geçmeyeceğim. Tamam. 2 dakikaya geç.
Arka kapıdan kaçtı.
Dilan Hanım. Vallahi ne oldu ki abi?
Dilan Çiçek Deniz her zaman manşetlerde bildiğiniz gibi. Kimi zaman aşkları, kimi zaman işleri ama çoğu zaman estetikleriyle konuşuyoruz kendisini. Bu kezse kaçışıyla konuşacağız.
2 dakika, söz veriyorum. Geçmeyeceğim. Tamam. 2 dakikaya geç.
Arkadaşlarıyla bir kafede yemek yerken görüntülendiğini fark ettiği için hemen dışarı çıktı Dilan Çiçek Deniz. Muhabirimiz Umut Ünver'in ricasını kırmadı, röportaj talebi için birazdan şeklinde yanıt verdi.
2 dakika, söz veriyorum. Geçmeyeceğim. Tamam. 2 dakikaya geç.
Dilan Çiçek Deniz birazdan geleceğini söylediği için muhabir ve kameraman arkadaşımız dakikalar boyunca şakır şakır yağan yağmur altında bekledi. Dilan Çiçek Deniz ise arka kapıya yanaştırdığı minibüsüyle kaçarcasına ayrıldı mekandan.
Bir yerde bambaşka bir ruh haliyle yakalandı.
İyi ki doğdun Dilan diyelim.
Bir şey diyeceğim.
İlk öncelikle
Ben bunun fotoğrafını çekerim.
Az sonra Dilan Çiçek Deniz'in aşk modum açık diyerek gecelerdeki kaçamağını ve aşk dileklerini, temennilerini, hayallerini ekrana getireceğimizi belirtelim.
Moduma göre. Vallahi.
Bugün modun aşk mı istiyor aslında?
Bir tık.
Güzellik desen onda, hava desen onda, endam desen onda. Geçtiğimiz hafta bir hayli panik haldeyken görüntülemiştik Nesrin Cavadzade'yi.
Nesrin Hanım, yanınızdaki beyefendiyi sorsaydık.
Neden kaçıyorsunuz?
Cavadzade'lerden Nesrin Cavadzade gecelerde kaçamak mı yapıyor, bir şeyler mi saklıyor bilinmez ama gecenin tozunu dumanını atıyor.
Efendim hayırlı olsun yeni ilişki mi? Beyefendiyi tanıştırdık.
O stresli gecenin ardından rahatlamak için kendini bakıma aldığı kuaförün çıkışında rastlıyoruz güzel Nesrin'e.
Nesrin Hanım, saatler olsun.
Konu ne acaba?
Nasılsınız?
Konunun ne olduğunu aşırı merak ediyorum.
Nesrin Cavadzade ne soracağımızı çok merak ediyor ama sormamıza fırsat bile vermeden yine tabana kuvvet kaçıyor.
Efendim hayırlı olsun diyelim yeni ilişki.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey söyleyecek misiniz?
Çok sağ olun. Çok mutluyum. Aşırı mutluyum.
Verdiği cevaplardan anlıyoruz ki geçtiğimiz hafta birlikte görünmemek için Usain Bolt'a taş çıkarırcasına koştuğu beyefendi yeni sevgilisiymiş.
Efendim hayırlı olsun yeni ilişki mi? Beyefendiyi tanıştırdık.
E madem her şey yolundaydı, madem çok mutluydun, o zaman neden kaçtın güzel Nesrin?
Allah herkese nasip etsin.
Allah daim etsin. Geçtiğimiz günlerde sosyal medyada bir fotoğraf vardı, eski fotoğraflar, bu estetikle alakalı ama bir şey söyleyecek misiniz?
Çok sağ olun.
Tarih tekerrür etti, Nesrin Cavadzade şoförüne hadi git diyerek bir kez daha kaçtı.
Sosyal medyada bir fotoğraf vardı, eski fotoğraflar. Sosyal medyada bir fotoğraf vardı, eski fotoğraflar, bu estetikle alakalı ama bir şey söyleyecek misiniz?
Damat adayı Tolga Sarıtaş'la birlikteyiz.
Tolga Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Beyler ne oldu ya?
Vallahi
Daha ne olsun Tolga Bey? Yakında Müzmin Bekarlar listesinden adınızı siliyoruz. Tolga Sarıtaş uzun zamandır birlikte olduğu Zeynep Mayruk'u ailesinden Allah'ın izni peygamberin kavliyle istedi. Tolga Sarıtaş'ın heyecanı hala dorukta.
Ha, sağ ol, teşekkür ederiz.
hayırlı olsun diyelim efendim. Kahveleri içtik, kızı istedik.
Aynen, çok şükür güzel geçti.
Nasıl bir heyecanlı sizin için?
Vallahi çok heyecanlıydı ama güzel oldu.
Zeynep Mayruk kıyamamış sevgilisine, adetleri es geçmiş, kahveye tuz koymamış.
Tuzlu değildi ya. Yok yok, vallahi sağ olsun insaflı davrandı.
Merhametli davrandı vallahi.
Tolga Sarıtaş yüzüğü taktı ama perde arkasında neler yaşandı?
Güzel geçti. Zaten biz hani 5 yıldır beraberdik. Ailelerimizin, büyüklerimizin de herkesin mutlu olacağı bir şekilde bir tören yapalım dedik. Çok güzel. Sevdiklerimiz de yanımızdaydı. Güzel yani.
Düğün yaza mı?
Daha belli değil, zaten haberiniz olur.
İstanbul'da mı olur veya yine aynı yerde mi olur? İzmir'de mi?
Haberiniz olur. Eyvallah. Yağmur yağıyor. Görüşürüz. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Yürümeyi öğrendikten hemen sonra oyunculuğa adım attı Yusra Geyik. 10 yıl sonra ani bir kararla arka sokaklardan ayrıldı, aileye dahil oldu. Şimdi de yeni projelerin peşinde ünlü oyuncu.
Biraz acelemiz var. İyiyim, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyi. İşte öyle toplantılar falan, görüşmeler. Biraz acelemiz var.
Estetiksiz nadir güzellerden biri kendisi. Ama estetik yaptıran meslektaşlarına da arka çıkıyor.
İsteyen istediğini yaptırsın. Kimseyi ilgilendirmiyor. Bu da kimseyi ilgilendirmez. Bir şey yok tabii ki. Gören zaten anlıyordur. Hepimiz biliyoruz. Çok teşekkür ederim.